Diğer görüntüye geçelim. Adana Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Adana Belediyesi'ne. Adana Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki Adana Belediyesi vatandaşın yüzmesini, tatilini, 5 yıldızlı otelini bedavaya getiriyor. Görmüş olduğunuz üzere birazcık renkli bir su ama neyinize yetmiyor. Adana Büyükşehir Belediyesi, CHP Belediyesi suyu ayağınıza getirdi. Ekonomik sıkıntılardan dolayı biliyorsunuz ki vatandaşlarımız yurt dışına çıkamaz hale geldi. Yurt dışı ayağınıza geldi. Hanım, overlockçunuza geldi hanım. Ne güzel. Venedik'i ayağınıza getirdi Adana Belediyesi. Tebrik ediyoruz kendilerine. İyi ki Adana Belediyesi var. Yoksa vatandaşlar suyu, susuzluğu, denizi göremeyecekti. İyi ki varlar. Burası şeye benziyor. Suriye'ye benziyor yani bu arada. Bu ne abi ya? Adana'dasın. Adana çok güzel bir yer. İnsanı çok güzel. Adana kötü ya. Abi biraz şu Adana'yı bir güzelleştirin ya. En azından suyu yok edin. Mesela trafikte giderken İstanbul'da mesela yeşil, sarı, kırmızı yanıyor ya. Adana'da yeşille direkt kırmızı yanıyor. Yeşille direkt kırmızı yanıyor yani Adana'da. Adana'yı tebrik ediyoruz. Adana ama belediye başkanını aradık, sorduk bu arada. Dedik ki Adana'da niye böyle bir şey var? Hani Adana niye suyla kaplı? Bize öyle bir şey söyledi ki biz kendimizi cahil, yobaz, gerici, pislik bir şey zannettik. Dedi ki belediye başkanı, Mert, sizin zihniyetiniz olimpiyatlarda kaç tane yüzme başarısı elde etti de bizi konuşuyorsunuz? Dışına çıkamaz hale geldi. Venedik'i ayaklarına getirdik. Hepsini oraya götüremeyiz. Parayı yediniz dedi bize. Ayakkabı kutuları falan filan. Aa, başkan para kutusu, para kulesi falan. Yok sus. Para kulesi malesi yok. Bak Venedik ayaklarına geldi. Motor yüzüyor. Daha ne istiyorsun? Yüzen motor. GTA San Andreas'te vardı en son. Bu yüzen arabalar vardı. Bizi gençliğimize kavuşturdu Adana Belediyesi. Teşekkür ediyoruz. SAVS yazdık. Şifre, hile. SAVS. GTA Vice yazıyorduk. Arabalar denizlerde yüzüyordu. Ben atalarımı örnek aldım dedi Adana Büyükşehir Belediye Başkanı. Tebrik ediyoruz. Gemileri karadan Fatih Sultan Mehmet yürüttüyse arabaları denizden ben yürütürüm dedi. Bize yazıklar olsun. Bu CHP'ye oy vermeyenlere de yazıklar olsun. İstanbul nimet, nimet.